Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ya Allahu ya Mu'in ya Hannanu ya Mennan ya Kerim ya Gaffar ya Rahim ya Rahman. Kıymetli müminler, din görevlisiyle 365 gün bu kitaptan okuyoruz. Fetih Suresi 18 ve 19. ayeti kerimeler burada zikredilmiş. Şimdi ayeti kerimenin manasını vermeden önce bu ayeti kerimeler hangi olay üzerine nazil oldu onu bir söylemiş olalım. Hudeybiye Antlaşması. Bu Hudeybiye Antlaşması'nda nazil oldu bu ayeti kerimeler. Peki Hudeybiye Antlaşması nedir? Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam bir gün rüyasında Kabe-i Muazzama'yı umre yaptıklarını görüyor ashabıyla beraber ve Efendimiz bunu bir müjde telakki ediyor. İşte sabahleyin ashab-ı kirama diyor ki arkadaşlar haydi kalkın, umre hazırlığına başlıyoruz, Mekke'ye gideceğiz. Ben böyle böyle bir rüya gördüm. Rüyalar, peygamberlerin gördükleri rüyalar sadık rüyadır, değil mi? O zaman hadi toparlanın bakalım. 1500 kadar Müslüman sahabe-i kiram Efendimizin eşliğinde, önderliğinde Mekke'nin yakınlarına kadar geldiler. Ne zaman oluyor bu? Hendek Savaşı'ndan sonra. Yani yıl 628. O zaman hicretin kaçıncı yılı? 622. Hicretin 6. yılında oluyor. Kıymetli müminler ve Hudeybiye, Mekke'nin yakınlarında Hudeybiye vadisine kadar geldiler, mevkisine kadar geldiler. Tabi Mekkeliler inat ettiler. Hayır, sokmayacağız sizi dediler. O ara Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam anlaşma yapmak niyetiyle Hazreti Osman radıyallahu anh'ı Mekke'ye gönderdi. Mekke'de o anda Hazreti Osman radıyallahu anh'ın Müslüman olmamış akrabaları bayağı vardı. Efendimiz dedi ki ona, ya Osman, senin bayağı hısım akraban var. Yani bir ağırlığın var şu an Mekke'de. Sen bir git konuş bakalım. Araya devreye birilerini sok. Mümkünse yani kabul ederlerse etsinler. Biz savaş yapmak niyetiyle gelmedik. Savaş etmek niyetiyle gelmedik. Kabul etsinler. Biz Mekke'ye girelim. Umremizi yapalım. Ondan sonra yeniden geri dönelim. Şimdi Hazreti Osman radıyallahu anh gitti Mekke'ye ama bu sefer Hazreti Osman'ı esir ettiler. Mekkeliler. Dediler ki seni bırakmıyoruz.
Şimdi Hazreti Osman gelmedi. Bir gün geçti, iki gün geçti. Bu sefer hadi bakalım şöyle bir yayıldı. Hani dedikodu diyorlar ya, böyle bir söz yayıldı. Acaba Hazreti Osman şehit mi oldu diye. Evet, şehit olmuş olabilir. Gelmedi, gelmesi lazımdı geri. Bu sefer Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ashab-ı kiramı tek tek böyle topladı, 1500 tane. Hepsinden, o 1500 sahabeden savaşmak için söz aldı. Ölünceye kadar. Bir kişiyi şehit ettiler. Hazreti Osman'ı şehit ettiler. Bir Müslümanın kanı yerde kalmaz arkadaş diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam orada 1500 tane Müslümandan, sahabeden savaşmak, ölünceye kadar savaşmak adına söz aldı. İşte şimdi burada Fetih Suresi 18 ve 19. ayeti kerimelerde Mevlamız bu sözden bahsediyor. Buna Arapçada biat deniyor. Biat, biatleşmek, karşılıklı sözleşmek. Efendimiz söylüyor onlara, şunları, şunları, şunları söz verin bana diye. Onlar da söz veriyorlar. Şimdi Mevlamız buyuruyor ki, şüphesiz Allah ağaç altında sana biat ederlerken inananlardan hoşnut olmuştur. Efendimiz bir ağacın altındaydı. Sahabe-i kiram da böyle sıraya dizildi. Tek tek geldiler, Efendimizle musafaha ettiler. Hani tokalaşma diyoruz biz. Musafaha ettiler ve Efendimiz hepsinin ellerini tuttu. Kimin elini tuttuysa o Efendimiz'e söz verdi. Ya Resulallah, ölünceye kadar arkandayız. Sen nereye, biz oraya. Tek tek. Böyle yani bir savaş biatı yapıldı. Savaş sözleşmesi yapıldı. Mevlamız da buyuruyor ki işte o ağacın altında sana söz verenler var ya, Allah onlardan hoşnut olmuştur. Gönüllerinde olanı Allah bilmiş, onlara huzur, güven duygusu vermiş ve onlara yakın bir fetih ve elde edecekleri birçok ganimetler nasip etmiştir. Allah mutlak güç sahibidir, hüküm ve hikmet sahibidir diye Mevlamız o biatten razı olduğunu ifade ediyor. Mesela sözleşmek burada kıymetli müminler, bakın biat kullanılıyor. Bir de mesela söz verip sözünde durmak manasında Estaizu billah, ya eyyühellezine amenu, ey iman eden kullarım buyur ya Rabbi, evfû bil ukud, akade yani söz manasında sözlerinizde durun, sözlerinize vefa gösterin manasında mesela Mevlamız Celle Celaluhu Maide suresinin ilk ayetinde de orada söylüyor. Bu az önce anlattığımız Hudeybiye Antlaşması, bu sözleşmek, biat, söz veriyorsun. Az önce okuduğumuz ayet-i kerime ise söz verip sözünde durmak manasında. Peki ne oldu? Hemen tamamlamış olalım. Şimdi 1500 tane sahabe-i kiram ölünceye kadar savaşmak adına söz verince tabi bu duyuldu. Mekke'ye gitti bu haber.
Mekkeliler telaşlandı. Dediler ki üzerimize yürüyecek bunlar. Hemen birkaç tane elçi gönderdiler ve dediler ki biz barış istiyoruz. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la bir anlaşma imzalandı. İşte Hudeybiye Antlaşması. Efendimiz onların barış teklifini kabul etti. Şimdi işte kıymetli müminler, bakın burası önemli. Yani aslında Efendimizin yanında 1500 tane sahabe-i kiram var. Hepsi ölmeye hazır. Hepsi Mekke'ye yürümeye hazır. Ama karşıdan bir barış teklifi geliyor. Efendimiz kabul ediyor. Şöyle diyebilirdi. Siz ne diyorsunuz ya? Benim arkamda 1500 tane fedai var. Barış barış yok. Yürüyün gidin. Üzerinize geliyoruz. Diyebilirdi. Derdi ama o zaman kan dökülürdü işte. Değil mi? Yani hem Müslümanlardan, müminlerden hem de Mekke ahalisinden, inanmayanlardan kan dökülürdü. İşte İslam, şunu anlıyoruz ki kan dökme derdinde değil İslam. Bak ne arıyoruz? Barış arıyoruz, huzur arıyoruz. Efendimizin arkasında 1500 tane yiğit olmasına rağmen Efendimiz yine de o gelen barış teklifini kabul etti. Ve barış teklifine baktığımız zaman maddeler hep genelde Müslümanların aleyhine gözüküyor. İşte hatta orada Hazreti Ömer radıyallahu anh bunu dile getirdi. Dedi ki ya Resulallah, arkanda 1500 tane ölmeye hazır fedai var. Mümin var, Müslüman var. Hal böyleyken bizim aleyhimize olan anlaşmayı niye imzalıyorsun ki? Değil mi? Yani şimdi akla çok yatmıyor. Ama iyi de bu anlaşmayı imzalayan kim? Allah Resulü. Kimden vahiy alıyor? Allah'tan. Dur bakalım. Hak şerleri hayır eyler, zannetme ki gayreyler, arifanı seyreyler, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Demek ki Allah'ın bir bildiği var. Ne oldu kıymetli müminler? Bu Hudeybiye Antlaşması aradan çok geçmeden Müslümanların lehine döndü. Olur mu? Allah döndürür mü? Döndürür. Amenna ve saddakna. Mesela diyelim ki hemen ondan bahsedeyim. İnşallah yine önümüzdeki derslerde okumaya devam ederiz buradan. Mesela anlaşmanın bir maddesi şuydu. Mekke'den bir kişi Müslüman olur, Medine'ye sığınırsa Allah Resulü aleyhissalatu vesselam onu Mekke'ye geri iade etmek zorunda. Medine'den bir Müslüman dininden döner Mekke'ye gelirse Mekkeliler onu iade etmeyecek. Bakın anlaşmaya böyle madde mi olurmuş canım? Değil mi? Bu bildiğin Müslümanların aleyhine bu. Bir Müslüman gelecek Medine'ye sığınacak, Medine onu geri iade edecek. Efendimiz kabul etti. Hadi bakalım. Allah Allah. Ya Resulallah. Bir durun bakalım, bir bildiğimiz var. Bir tanesi Müslüman oldu geldi Medine'ye. Arkadan da iki tane Mekkeli geldi.
İki tane dediler ki ya Resulallah, Efendimiz'e söylüyorlar, sana anlaşmanın maddelerini hatırlatıyoruz. Bunu bize geri vermek zorundasın. Efendimiz tamam dedi. Sözümüz söz. Tabi o sahabe-i kiram çok mağdur oldu orada. Çok mahcup oldu Efendimizin yanında. Ya Resulallah beni onlara mı vereceksiniz? Ben kalktım ta nerelerden koştum geldim sizin yanınıza. Efendimiz şöyle eğildi ona. Dedi ki biz seni onlara iade etmek zorundayız. Ama Mekke'ye gitmek zorunda değilsin. Bak, aldı mı tiyoyu orada? He, adam iki tane adam gelmiş Mekke'de. Anlaşmanın maddelerini hatırlatıyor. Evet, o zaman Müslüman sözünde durur. Kafire de söz vermiş olsa o zaman sözünde duracak Müslüman. Dedi ki ona bak biz onlara söz verdik, seni onlara geri vermek zorundayız. Veriyor muyuz? Veriyoruz, sözümüze durduk. Ama sen onlarla beraber gitmek zorunda değilsin. He, anladı o sahabe-i kiram. Anlaşıldı ya Resulallah. Tamam. Şimdi ikisi aldılar bunu, götürüyorlar. O da tın tın hiç sorun etmeden gidiyor. Daha çok Medine'den çıkmadılar. Bunlar o iki tane kafir Mekkeli kılıçlarını çıkarmışlar böyle. Övüyorlar kılıçlarını. Benim kılıcım şöyle, benim kılıcım böyle. O sahabe de dedi ki ya arkadaş hakikaten acayip kılıçlarınız var. Dedi şunu çok beğendim dedi. Bir bakabilir miyim? Acayip. Şimdi onlar da bir mahsur görmediler. Neden? Çünkü hiç sorun çıkartmadan geliyor bizimle. Al dedi, acayip kılıcım var dedi benim. İşte babadan kalma, dededen kalma övüyor. Daha kılıcı alır almaz bu salladı buna. Onu yatırdı, öldürdü onu. Öbürü de kaçtı. Hani beni de öldürür diye. Ondan sonra Medine'ye geldi. Dedi ki ya Resulallah sizin adamınız benim arkadaşımı öldürdü. Ben ne yapayım dedi Efendimiz. Anlaşmanın maddesi neydi? Size teslim edecektim. Teslim ettim. Bir adama sahip çıkın. Ben ne yapabilirim ki de Efendimiz? Yani yapacak bir şey yok. Biz sözümüzde durduk. Şimdi o da Mekke'ye geri dönmeyecek ya. Mekke'ye geri dönmeyecek. Bu sefer Mekke kervanlarının gelip geçtiği bir yere yerleşti. Mekke'ye gitmedi. Medine'ye de gelemiyor. Anlaşma var. Efendimiz geri iade etmek zorunda. Bu sefer o Mekke kervanlarının işte Şam tarafına giderken o gittiği yollardan birine yerleşti. Mekke'ye de haber gönderdi. Dedi ki Mekke'den Müslüman olan varsa benim yanıma gelsin. Buraya yerleşti dedi ben. Medine'ye gidemiyorlar. Mekke'den kaçan onun yanına geldi. Mekke'den kaçan onun yanına geldi. Orada 40 kişi kadar oldular. 40 tane yiğit. He, bu sefer şimdi Mekke'nin kervanları geçiyor mu oradan? Geçiyor. Veriyorlar oku bunlara. Veriyorlar oku bunlara. Artık o Mekke'nin kervanlarını oradan geçirmez oldular.
İşte ne diyorlar? Ganimet değil mi? Alıyorlar o şeyleri. Ganimetleri alıyorlar, develeri alıyorlar, eşyalar alıyorlar. Bu sefer hadi bakalım Mekkelilerden bir heyet Medine'ye geldi. Dediler ki biz bu anlaşmanın maddesini iptal etmek istiyoruz. Eğer Mekke'den birisi Müslüman olursa Medine'ye gelsin. Allah için kabul edin bunu. Perişan ettiler bizi. Ey Efendimiz tamam dedi, siz bilirsiniz. Gelsin bizim yanımıza gelsin. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam oradaki sahabelere mektup gönderdi. Dedi ki arkadaşlar gelin, anlaşmanın maddesi iptal oldu. Ondan sonra ilk giden sahabe-i kiram, Allah hepsinden razı olsun. O ara yani hastaydı, ölüm döşeğindeydi. Efendimizin mektubunu aldı, öptü, kokladı. Dedi ki Allah Resulüne benden selam söyleyin. Benim kalkacak halim yok. Arkadaşlar siz gidin. O orada vefat etti. O sahabe-i kiram orada, o ilk giden orada vefat etti. Diğer ashab-ı kiram hepsi geri geldi. Yani anlıyoruz ki kıymetli müminler işte acele karar vermemek lazım. Bak Allah Resulü bize rehberlik ediyor. Allah bize rehberlik ediyor. Yani öyleyse tamam başımızın tacı. Deme şu niçin şöyle, yerincedir o öyle. Bak sonuna sabreyle, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Bu hep şeyin Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri'nin tevfiznamesi var. Yani işleri Allah'a ısmarlamak. Sen Hakk'a tevekkül kıl, tevfiz et ve rahat bul. Tevfiz ne demek? Yani işlerini Allah'a ısmarla. Tevfiz et ve rahat bul. Sabreyle ve razı ol. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler diye Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri böyle anlatıyor. 31 kıta. 31 kıta. Mevlamız Celle Celaluhu tabi okumayı nasip eylesin. 31 kıta, ben burada 4 kıtasını okudum yani. Yani neler var neler var, ne eserler yazılmış. Yani Allah'a tevekkülün ne kadar önemli olduğunu da orada Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri anlatmış. Peki kaldığımız yerden önümüzdeki derslerde okumaya devam ederiz. El Fatiha.